Rukiye. Karıcığım. Ağlama artık, olan oldu. Giden para olsun, boş ver. Hem emeğimizle kazanmadık ki o parayı. Hiç çıkmadı varsay.
Çok özür dilerim Orhan. Özür dilerim.
Canım benim. Rukiye, ben polise gidiyorum. Gidip şu durumu anlatayım. Gerçi paradan ümidi kestim ama ne olur ne olmaz.
Tamam Orhan.
Dolandırıldın ha Rukiye.
Kına yak sende.
Bilmediğin işlere burnunu sokmayacaksın. Bak beş kuruşsuz kalırsın böyle işte. Bıraksana kocanı. Ne yapıyorsa yapsın parayı.
El alemin derdi seni mi gerdi ya? Sana ne?
Hı? Aman. İyilik de yarar. Rukiye, misafirim var.
Efendim? Kimmiş? Aa! Baba! Aa!
Nasılsın kızım?
İyiyim babacığım. Niye önceden haber vermediniz? Orhan gelip alırdı sizi.
Kendim geldim ya kızım. Boşuna yorulmasın Orhan. Torunum nerede?
Evde, uyuyor. Gelin birlikte gidelim. Hem size güzel bir yorgunluk kahvesi yaparım.
Hadi.
Her gün bir bahanesi var. Şimdi de kayınpeder çıktı. Hay Allah'ım.
Al bakalım, al. Nasıl oldu kızım? İyi mi artık torunum?
Hı hı.
Geçti her şey değil mi?
Çok şükür iyileşti babacığım, sayenizde.
Ben ne yaptım ki kızım dua etmekten başka?
Aa, babacığım uykusu geldi.
Tamam, tamam.
Yatırayım onu. Gel kızım, gel gel gel, gel. Babacığım, vallahi siz olmasaydınız.
Rukiye!
Görüyorsun değil mi baba? İki çift laf ettirmiyorlar insana.
Rukiye!
Sen git işine bak kızım. Akşama rahat rahat oturur konuşuruz.
Hı hı.
Hem Orhan da gelir o vakte kadar.
Hemen geliyorum. Siz rahat rahat oturun. Keyfinize bakın babacığım.
Tamam.
Allah'ım gene kıyametler kopuyor yılda. Korkumdan gidip bakamadım da. Neler oluyor acaba?
Hayırdır kızım?
Ben de bilmiyorum babacığım, hayır mı şer mi? Sana da bir teşekkür edemedim bu curcunada.
Teşekkür mü? Niçin?
Hakkınız ödenmez. Büyük insansınız. Torununuz için tarlayı satıp el yanında çalışır oldunuz. Allah bin kere razı olsun. Allah size uzun uzun ömürler versin babacığım.
Kızım sen şaşırdın mı? Ben tarla falan satmadım.
Benden saklamanıza gerek yok babacığım. Orhan bana her şeyi anlattı.
Bir yanlışın olmasın. Orhan beni aradı. Tarlayı satmamı istedi. Keşke yapsaydım. Ama nasıl yapardım? Beş nüfus. O tarla olmasa açta açıkta kalırdım.
Yani ameliyat için Orhan'a parayı sen göndermedin mi?
Yo.
Ee, Orhan parayı nereden buldu peki?
Rukiye, polislerle konuştum. Adamlar zaten aranıyormuş. En kısa zamanda yakalayacaklar. Ama paradan ümidimizi kesmemizi söylediler. <laughs> Ben paradan geçtim zaten. Yeter ki başkalarının canı yanmasın. Rukiye? Neyin var senin?
Baban tarlayı satmamış. Parayı nereden buldun Orhan?
Ya Rukiye, ben seni üzmemek için her şeyi gizledim. Kızımızın kurtulmasını ben de istiyordum ama o para bizim değildi Rukiye, onu kullanamazdım. Neyse ki Mehmet abi...
Orhan, sen çok mükemmel bir insansın. Canım kocam benim. Beni üzmemek için bu kadar şeye nasıl katlandın? Seni çok seviyorum Orhan.
Ben de seni, ben de seni.